Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. otuz Temmuz Salı günü akşam Kocaeli altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Bir önceki programda gündüz Ankara tahminlerimizi paylaştık. Kanalımızda videolar kısmından bulabilirsiniz. Videoları beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz mutlu oluruz. Gelelim Kocaeli yarışları. sekiz koşulu bir akşam bülteni bekliyor. Bir tane altılımız var. Tüm koşuları kısaca değinelim. Birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci dörtlü ganyan oyunları için. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada üç numaralı Fotoroman İbrahim Sefa Söğüt'le elli üç kilo ile ilk atımızdır. Rakibi dört numaralı Kara Yakup Enes Bozdağ'la bir yarış gördü. Şimdi daha iyi koşabilir. Ve bir de son olarak yedi numaralı Küçük Funda diyoruz. Turbo temsilcisi Okan Gökçe ile. Sıralama birinci koşu Kocaeli'nde üç, dört, yedi. İkinci koşuya geldik. İkinci koşu ise şart üç, iki yaşlı İngilizlere ait bir koşu bin dört yüz kumda. Bankomuz burada yedili plaseler için iki numaralı Süslücan Görkem Özçelik'le tek tutuyoruz. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat on dokuzda başlıyor. Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda üç yukarı İngilizler iki bin metre mesafeye çıkıyorlar. dokuz ismin mücadelesinde favorimiz beş numaralı Gakko Bey Mehmet Kaya idaresinde, rakibi dört numaralı El Patron Görkem Özçelik'le. Ee, onun dışında üç numara Irish Millions Enes Boz aprantisi de yazdık. iki numara Nisan Nur Hatırası Muhammed Mir Bilgin'le yazılır. Son olarak da dokuz numaralı Tiger King diyoruz. İbrahim Sefa Söğüt'le. Kısacası satış koşusu olduğu için sürprize müsait. İlk ayak olduğu için de biraz fazla at yazdık. Sıralama beş, dört, üç, iki, dokuz şeklinde. Dördüncü koşu ikinci ayağa geldik. üç yaşlı Arapların Maiden bin iki yüz metrelik yarışı on ismi mücadelesinde favorimiz dört numaralı Damla Suyu olacak Mehmet Kaya'yla, ki bölgenin etkili jokeylerinden, e, Kocaeli bölgesinde iyi atları son zamanlarda hep Mehmet Kaya'da görüyoruz. E, iyi attı, iyi jokey kapar. Bu da her zaman geçerli bir kural zaten. Rakipleri ekürülerden yedi numaralı Ela Kız Muhammed Mir Bilgin'le bir numaralı Tuğkan Tay burada yine yazılması gerekli bir diğer safkan Apranti Mahmut Bağla Ay'a bakan temsilcisi sonuçta. Daha sonra yeri olanlar sürpriz anlamında altı numaralı Tuna Tuna'ya Kürşat Yılmaz'la ve dokuz numara, düzeltiyorum dokuz değil, e, üç numara Bayburt Eren Aktuğ'yla şans verebiliriz. Sıralama bu yarış için dört, yedi, bir, altı, üç. dört, yedi, bir ön plandadır. altı ve üç yeri olanlar yazabilir. Beşinci koşu üçüncü ayak şart dört, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kumda start alacak. on ismi mücadelesinde favorimiz üç numaralı Cebe Bey Muhammed Kaya ile rakipleri ise beş numaralı Şahsekin Muhammed Mirbilgin'le, altı numara Kaşmirtay Cemal Tunna ve dokuz numara Akkuş Bey Bekir Mert Mırık'la. Sıralama üç, beş, altı, dokuz. Üçüncü ayakta üç, beş, altı ve dokuz diyoruz.
Altıncı koşu dördüncü ayağa geldik. Bu yarış kısa vade yedi dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik yarışında favorimiz altı numaralı Perfect Iron olacak. E, Mehmet Kaya ile son yarışını kazanmıştı zaten. Çok da iyi bir orijini var. Fakat sert rakipleri var bu sefer. bir numaralı Asil Azra Kadir Tokaçoğlu ve e, burada üç numaralı Mary Curie Görkem Özçelik. Yani altı bir üç şeklinde bir sıralama düşündük. altı bir üç. yedinci koşuya geldik. yedinci koşu üç yukarı İngilizleri bin dört yüz kum handikap on beş yarışı. Burada bankomuz var. Son yarışını kazanan altı numaralı Mount Ventox Hakan Yıldız'la elli buçuk kiloyla bir kez daha tek tutuyoruz bu safkana. E, potansiyelini yüksek bir isim olduğunu, zaten orijin kalitesi yüksek bir isim olduğunu biliyoruz. E, açıkçası dört numara ve bir numara rakipleri ama biz tek tutuyoruz. Uygun kilosundan da dolayı beşinci ayakta altı numara bankomuz. Ve son koşuya geldik. Handikap on dört, dört yukarı Arapları bin dört yüz metrelik yarışı. Favorimiz dokuz numaralı Nazlı Çocuk olacak İsa Yıldırım idaresinde. Rakibi sekiz numaralı Dilşah Cemal Paso'yla, dört numaralı Kızıl Rüzgar Cem Altun ve bir numaralı Almata Kaya Enes Bozdağ. Bu yarış e, Yamak iki yani aprent yarışı. Bu koşudaki sıralamamız dokuz, sekiz, dört, bir. Böylece Kocaeli'ndeki sekiz koşuyu da tamamlamış olduk. E, gündüz Ankara videosu da yayındadır. Şimdilik iki programı da yorumlamış olduk. Bizi dinleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için herkese teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dilerim.